Merhaba değerli izleyenler. İlkadım TV Haber Merkezi tarafından hazırladığımız haber bülteni ile karşınızdayız. Haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Değerli izleyenler, İlkadım Belediyesi Nisan ayı meclis toplantısı ikinci oturumu Necattin Demirtaş'ın başkanlığında gerçekleştirildi. Ayrıca Başkan Demirtaş meclis toplantısında emekli amirallerin yayınlamış olduğu bildiriyi kınadı.
İlkadım Belediyesi Nisan ayı meclis toplantısı ikinci oturumu Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın başkanlığında gerçekleştirildi. Demokrasiye karşı yapılan 103 emekli amiralin ortak bildirisi hakkındaki tepkisini dile getiren İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, "Biz 70 ultrasını, 80 ihtilalini ve 28 Şubat'ı gördük. 15 Temmuz'da bile bu millet en olumsuz şartlarda tankları önünde durmayı becerebildi. Böyle bir darbe olayının tekrar olacağına ihtimal bile vermiyorum. En kutsal irade halkın iradesidir" dedi.
Hepsi bir araya gelmiş, ülke için bir şey yapıyoruz diye. Gerçekten çok komik. Böyle bir şeye teşebbüs etmeleri bile gayri ahlaki bir durum bence. Gördüğüm şu, bu millet her şeye rağmen demokrasiye olan inancını iyice bir pekiştirmiş. En kutsal irade halkın iradesi.
İYİ Parti Meclis Üyesi ve Grup Başkanı Talat Eyüpoğlu şu açıklamalarda bulundu.
Sıcak gündemde yer etmesi açısından söylüyoruz grup olarak. 15 gün, 15 gün Samsun'u tam kapatmak.
AK Parti Grup Başkan Vekili Yavuz Yılmaz açıklamalarda bulundu.
Milletin sözünün geçtiği ülkemizde 103 amiralin haddini aşan ifadelerle yazmış oldukları bildirinin hiçbir anlamı yoktur. Bizler bir dönem taşıdıkları şanlı üniformayı ve rütbeleri istismar eden bu şahısları yok hükmünde görüyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili İbrahim Üstün açıklamalarda bulundu.
Şahsımın belediyemiz ile hiçbir ticari ilişkisi olmadığını Yüce Meclis'e beyan etmek istiyorum.
Değerli izleyenler, Türkiye Futbol Federasyonu tarafından Bal Ligi'nin 17 Nisan'da başlatılacağı bildirilmişti. Yapılan son açıklamada ise vaka sayılarının artmasından dolayı ligin başlama tarihinde değişikliğe gidildi ve Nisan ayından Mayıs ayına ertelendi.
Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan resmi açıklamada koronavirüsün son günlerdeki seyri üzerine bölgesel amatör ligin maçlarının oynatılması ile ilgili Türkiye Futbol Federasyonu Sağlık Kurulu tarafından bir değerlendirme yapılmıştır. 266 takımın katılımının söz konusu olduğu lig organizasyonunun yeni riskler taşıdığı konusunda Sağlık Kurulu görüş birliğine varmıştır. 17 Nisan'da başlatılması planlanan bölgesel amatör ligin sağlık şartları uygun olduğu takdirde Mayıs ayının son haftası başlatılması uygun bulunmuştur denildi.
60 ülkede yapılan bir araştırmaya göre Türkiye kripto para yatırımcı oranında İngiltere ile birlikte 4. sırada yer aldı.
Invictus Capital'in 60 ülkede yaptığı araştırmaya göre Türkiye kripto yatırımcı oranında İngiltere ile dördüncülüğü paylaşıyor. Araştırmada kripto para yatırımcılarının mesleklerine de bakılmış. Burada mühendislerin %12,5 ile ilk sırada yer aldığı görülüyor.
İlkadım Belediyesi'nin başlatmış olduğu iyilik hareketi vatandaşlardan takdir toplamaya devam ediyor. Pandeminin başladığı günden bugüne kadar ilçe halkının yardımına Hızır gibi koşan İlkadım Belediyesi Vefa Destek ekipleri çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Salgınla mücadele kapsamında zirvede olan iller arasında bulunan Samsun'da sokağa çıkma yasağı devam ediyor. Zor bir süreçten geçildiğini belirten İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, ülke olarak koronavirüs ile büyük bir mücadele veriyoruz. Sosyal yardımlaşmanın ve dayanışmanın daha da fazla olması gerekiyor. İlkadım Belediyesi olarak devletin şefkat elini her bireyin üzerinde hissettirebilmek ve onlara sahip çıkmak için canla başla çalışıyoruz. İlkadım Belediyesi Vefa Destek Grubu ekipleri gece gündüz kavramı gözetmeksizin çalışırken 2 günlük sokağa çıkma yasağında da görevlerinin başında vatandaşın ihtiyaçlarına yanıt verdi. Bu zor zamanları hep birlikte aşacağız dedi.
Değerli izleyenler, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası beklenti anketini yayınladı. Sonuçlara göre yıl sonu enflasyon beklentisi %11.54'ten %13.12'ye, dolar kuru beklentisi ise 8.20 TL iken 8.78 seviyesine çıktı.
Merkez Bankası beklenti anketinde yıl sonu enflasyon beklentisi %11,54'ten %13,12 seviyesine çıktı. Cari yıl sonu döviz kuru beklentisi bir önceki anket döneminde 7.95 TL iken bu anket döneminde 8.57 TL oldu. 12 ay sonrası döviz kuru beklentisi ise bir önceki anket döneminde 8.20 TL iken bu anket döneminde 8.78 TL olarak gerçekleşti.
Değerli izleyenler, ilk adımda zabıta ekipleri dinamik denetimler kapsamında unlu mamul ve yufkacıları denetledi.
Yapılan denetimler hakkında bilgi veren Samsun İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, içerisinde bulunduğumuz pandemi dönemi nedeniyle halkımızın sağlığını korumak için çalışmalarımızı titizlikle yürütüyoruz. Ekiplerimiz sosyal belediyeciliğin önemli şartlarından biri olan halk sağlığına yönelik denetimleri eksiksiz olarak yerine getiriyor. Halk sağlığı konusunda yapılan denetimlerde taviz vermiyoruz. Denetimler sırasında ekiplerimiz hem esnafımıza hem de vatandaşlarımıza maske, mesafe ve temizlik konularına uymaları yönünde de ikazlarda bulunuyorlar. Böylece daha etkin ve sağlıklı sonuçlar alıyoruz dedi.
Değerli izleyenler, İlkadım Belediyesi biz unutmadık, siz de unutmayın sloganıyla sokak hayvanlarına yaşam desteği oluyor.
İlkadım'da tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınına karşı alınan tedbirlerle beslenme imkanları azalan sokak hayvanları unutulmadı. Sokak hayvanlarının şefkate ve bakıma ihtiyaçları olduğunu dile getiren İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, belediye olarak elimizden gelen hizmeti yapma gayretindeyiz. Her can bizim için kıymetli. İlçemizin uygun olan yerlerine sevimli dostlarımız için yiyecek ve su kapları bıraktık. Sizler de evlerinizin önlerine su ve yiyecek bırakarak onlara destek olabilirsiniz dedi.
Deva Partisi İlkadım İlçe Başkanı Ender Çıkla ve İlçe Yönetim Kurulu üyeleri İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ı makamında ziyaret etti.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, ilçemizde ulaşım, çevre, eğitim, üst yapı, spor ve sosyal alanlarda yeni projelerle buluşturmak için bütün gayretimize çalışıyoruz. Destek gösteren tüm vatandaşlarımıza da teşekkür ediyorum. İlkadım ilçemizdeki partiler arası iyi niyet diyalogları içerisinde ilçemize ve halkımıza hizmet etmek gayretindeyiz. Sosyal alanlarda yeni projelerle buluşturmak için bütün gayretimize çalışıyoruz dedi.
Değerli izleyenler, İlkadım TV olarak hazırlamış olduğumuz haber bülteniyle karşınızdaydık. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.